Bütün ülke işi gücü bıraktık, böyle oturduk. Gülşen diye bir tane sanatçı var. Çok affedersiniz, onun donunu konuşuyoruz. Sadece magazin programlarında falan değil ha. Her yerde bu gündemin peşine gidiyoruz. Yorumlar yapılıyor, böyle fikirler, tartışmalar, analizler masaya yatırılıyor. Eyvah eyvah. Ee, bu kadar ülke gündemini işgal ediyorsa bu mevzu, o zaman sıra bizde. Şimdi önce bir dedim ki hani Ukrayna-Rusya meselesi var. Böyle hemen dibimizde Karadeniz'de bir şeyler oluyor. Onunla alakalı bir video hazırlayalım. Öyle düşündüm. Hani detaylı bir araştırmaya girişelim. Olanı biteni analiz edelim. Hani süreci tek tek detaylı bir şekilde konuşalım. Mesela nedir bu yaklaşan savaş muhabbeti? Veya Türkiye işte Amerika, Rusya, Ukrayna meselesinde nerede duracak? Ve neden Türkiye bu iki ülke arasındaki siyasi krizi çözebilecek tek ülke konumunda? Hani biraz bunları araştırayım. İşte bundan sonra neler olacak? Veyahut da da bir olası savaşın ülkemize, bize yansıması ne olacak? Bununla alakalı bir video yapayım. Sonra vazgeçtim. Sebep hani Gülşen'in donu kadar önemli değil bu mesele. Değil mi? Dikkat ediyor musunuz? Herkesin ağzında aynı laf. İşte burası özgür bir ülke. İşte kimse kimseye karışamaz. İşte benim hayatım benim tercihim. Hakikaten bu içi boş muhabbetten sıkıldık. Ve bu muhabbeti de en fazla kimler yapıyor biliyor musunuz? O herkese ağzına geleni söylemeyi özgürlük zanneden, sırf kendini konuşturmak için teşhirciliği sanat sayan, yaşadığı toplumun dinamiklerine yabancı olmayı modernlik zanneden, küfürü, hakareti, nefret söylemlerini, sınırsız şehvetlerini, o sapıkça isteklerini fikir özgürlüğü diye yutturmaya çalışan o zır cahiller yapıyorlar bu gına getiren muhabbeti. Ama bunu sana bana öyle süsleyip, allayıp, pullayıp, cilalayıp sunuyorlar ki küfrü yiyen biz, hakarete maruz kalan bizler diyoruz ki işte Allah razı olsun. Hadi biraz daha et bize küfür. Aşağıla bizi, hakaret et bize. Niye? E sonuçta hani demokrat ve özgürlükler ülkesi burası. Eyvah eyvah. Bir de var ya şöyle sonu üç noktalı biten bu kişisel gelişim zehirlenmesi cümleleri kurmuyorlar mı? Bir de aklımızla dalga geçiyorlar ya. Bak bak lafa bak. İşte ataerkil bir toplumun kalıplarını yıkıp sadece sen olduğun zamanlardaki hissi yaşayıp tüm prangalarını bir bir kırarken sen özgürlük okyanusunda derinliğe korkusuzca açılan bir insansın aslında. Ne diyorsunuz abi? Ne anlatıyorsunuz? Nereye varmak istiyorsunuz? İstedikleri şey şu. O Gülşen'in donunu, hani o sahnedeki teşhirciliğini normal bir durum olarak kabul edelim. Gülşen'in donundan bana ne arkadaş? Bize ne? Gitsin kocası düşünsün. Kendi düşünsün. Ne bileyim ailesi, sevenleri düşünsün. Koca bir toplumun ahlaki çerçevesini kırıp harap etmeye kimin hakkı var ya? He? Ama ben bu meseleden sonra şunu söylemek istiyorum. Derdim sanatçı Gülşen değil. Yani bu Sanatçı Gülşen'in nazarında değil. Bu olaydan sonra aykırı olacağım diye boş boş konuşup bize başka bir şeyler dayatmaya çalışanlar nazarında. Onlara söyleyeceğim. Bedenini ne kadar açarsan o kadar cesur ve cüretkar bir sanatçı olursun diye bize sundukları isimler cesur ya da cüretkar değil. İleri seviyede teşhirci ve basit oluyorlar. İnanılmaz bir sahne kostümü diye savundukları şeye kostüm değil, iç çamaşırı diyoruz biz. İşte transparan kostümlü dans şovlarıyla ortalığı yıktı yaktı dedikleri bu görüntüye dans veya sahne şovu değil, başka bir şey söylüyorlar. Da edebimiz el vermiyor işte ne olduğunu söylemeye. Ama siz beni anlamışsınızdır. İşte kadının direnişi budur diye o sol yumruğunuzu havaya kaldırdığınızda bu görüntüye direniş değil, bundan nasiplenmeye çalışanlara ahmak diyorlar. Bir daha söylüyorum. Gülşen'in donundan bana ne? Bize ne? Ama o donu bana zorla çağdaşlık, modernlik ya da medeniyet diye satamazsınız. Evet, Gülşen'in donundan bana ne veya sana ne? Ama biz sahnedeki o kilotlu şarkıcıya bu hiç olmamış dediğimizde hiç kimse bize işte ay siz de çok gericisiniz, ne kadar kaba sabasınız, ne kadar çağ dışısınız diye yaftalayıp ötekileştiremez bizi. Sen bir taraflarını açınca işte ileri, medeni, çağdaş oluyorsun. Ben usturuplu olmayı, kapanmayı, tesettürü savunduğumda yobaz gerici oluyorum, değil mi? Yemezler aga, yemezler, yemezler. O ezber cümleyi bana kabul ettirmek için dayatamazsın. Gülşen'in donundan bana ne? Ama o donu bana alkışlatmaya zorlayamazsın. Bazıları çıkıp söylüyor. Ya abi ya sen hani niye konuşuyorsun? Hani ne gerek var? Sana ne? Niye bir başkasının hayatıyla alakalı yorum yapıyorsun? Evet doğru. Gülşen'in donundan bana ne? Ama o donu gözümün içine soka soka işte dünya starı standartlarında bir sanatçı diyerek bana satmaya kalkamazsın. Doğru, haklısınız. Gülşen'in donu neden bizi ilgilendirsin, değil mi? Ama sen o donu popüler kültür ürünü muhabbetiyle bizim de kabul etmemiz için bizim başımıza kalkamazsın. Dayatamazsın onu bize. Gülşen'in donu konusunda, yani gündemimizin merkezindeki o meşhur don hakkında sahnedeki bu sapkınlığa seninle aynı pencereden bakmıyoruz diye bizi suçlayamazsın. Evet, Gülşen'in donundan bize ne? Ama o donu işte bu toplumdaki kadınların bastırılmış duygularının açığa çıkması falan filan diye böyle kelime oyunlarıyla bize satmaya kalkamazsın. Gülşen'in donundan sana ne? Bana ne? Ama o donda senin gördüğün o moda ikonu kıstasını benim de görmem için bana dayatma yapamazsın. Benim o sahnede gördüğümü kendi kabul ettiklerinle aynı tutmaya zorlayamazsın. Bir de bazı tipler var. Onlar da çıkıp diyor ki işte Gülşen'in bu görüntüsünden rahatsız olan kim varsa işte yallah Arabistan'a. Hayırdır? Kimi nereden kovuyorsun? Ha? Neyi ispatlamaya, neyi kabul etmeye yarışıyorsun?
Gülşen'in görüntüsünü pazarlayan sizsiniz. Bir kadına değer vermeye kalkarken o kadından nemalanmaya çalışan da sizsiniz. Bir sanatçının yaptığı sanatı konuşmak yerine o kadının kilodundan medet umacak kadar basiretsiz olan yine sizsiniz. O donu striptizci dansçılarla yan yana koyup ikisi birbirinden çok farklı diye savunmaya kalkıp manşetten veren de sizsiniz. Sonra biz yallah Arabistan'a. Ne güzel memleket ya. Bütün bunları yapıp da bunun üzerine bir de kadının değerini, kadını önemseme ve kadını özelleştirme işini kimse omuzlamaya kalkmasın. altı yüzlü yıllarda İslam kadını omuzladı ve kadının değerini ayet olarak kitabında yazdı ve noktayı da koydu. Şunu herkes iyi bilsin. Kadını İstanbul Sözleşmeleri falan değil, sevgi ve ahlak dini olan İslam yaşatır. Kadını sonunda izm olan modernizm, kapitalizm, sosyalizm, feminizm gibi insana giydirilmiş deli gömleği propagandaları değil, İslam medeniyeti yaşatır. Kadını önüne gelen her durumda böyle ağzına sakız edip böyle savunuyormuş gibi yapıp o makamı kullanan, kadını sömüren, onu bir cinsel obje olarak gören, kadını bir ticari pazarlama veyahut da da bir reklam materyali olarak gören yapı değil, İslam medeniyeti yaşatır. Kadının değerini birileri veyahut da da bir başkası istediği kadar yazsın, çizsin, biçsin, tartışsın, konuşsun, hiç fark etmez. İslam medeniyeti kadını zaten en tepeye koymuştur. Kadını izzetin ve iffetin sembolü olarak kabul etmiştir. Ve hatta kadının ayağının altına cenneti sermiştir İslam medeniyeti. Gerisi hikaye. Yani dostlar, Gülşen'in donu yaklaşık üç haftadır gündemimizin birinci sırasında yer alırken gözler ve kulaklar Gülşen'in bir sonraki sahnesinde ne giyeceğine çevrilmiş durumda. Bilmiyorum, Gülşen bir iç çamaşırı markasının yüzü olur mu olmaz mı bilemem. Ama bu videoyu Mehmet Akif Ersoy'un tam da bu konunun üzerine böyle cuk diye oturacak sözleriyle bitirmek istiyorum. Kim demiş Avrupa insanı medeni? Ne edep var ne haya, çırılçıplak bedeni. Eğer medeniyet açıp saçmaksa bedeni desenize, hayvanlar sizden daha medeni. Tabi anlayana. Kalın sağlıcakla.